Hepinize tekrardan merhaba. Bak şimdi bu dersin konusu artık köpek eğitiminin üçüncü bölümündeyiz. Bir köpeğe tasmada doğru yürümeyi nasıl öğreteceksin? Öğretmen gereken konuyu bahsediyor olacağım. Önceki derste tasma kullanımının nasıl olduğunu bahsetmiştim size. J çizmek zorunda. Bunun için köpeğe adımlamanızı doğru ayarlayın. Bak benim yaptığım en temel şey tasma bir J şeklinde ve bir boşluk var. John, bir başlangıç kelimesi önceki derslerden hatırla. İşe başladığım bir kelime. Benim için yürüyüş with me. Tamam John, with me. Bak gidiyorum. Önde, farkında mısın? Öne geçti. İstemedim, geçmiyorum oraya. John, John çektim. John, John with me. Bak bir, iki, üç adım. Yes. Doğrulamayı yapmış olman gerekir. bir, iki, üç bu adımlarla başla. Sonra kendine engeller oluştur. Yani dış noktalarda işte mesela burada bir çıkma tahtası var. Yani bir yükselteç var, bir dönemeç var. Ee, bunun için şimdi bu kısımlarda öğreti kısmında tasmayı doğru kullanmış olmandaki kritik nokta. Ani yapacağı yani açılmalar, düzeltmeler de bulunmak zorundasın. Anlaman gereken nokta şimdi bir köpek e, yürüyüşünü öğrenirken aslında onu dışarıki alanda çok fazla cezbeden şey var. Bu bir köpek olabilir, kuş olabilir, kedi olabilir, orada oyun oynayan çocuklar olabilir. Bunları köpeğin merak etmesini, edeceğini biliyor olmak lazım. Tamam John, yes. Bak hiçbir şekilde boşken bir gerginlik yaratma, tasmanı kısa tutma eylemine girme. Yes. Bak köpeği olduğunca nötr tarafta yani J çizen bir bir baskı olmadan hem sev hem ödüllendir. Şimdi bunun için doğru yürüyüşlerde benim yaptığım şey elinle ben aslında bak Focused Healing'le karıştırır insanlar. Buna girme. O çok farklı bir öğreti. Tamam mı? Elini bu şekilde tutarak köpeği yönlendirmeye kalkarsın. Ama doğru yürüyüşü bu şekilde öğretmenin ihtimali yok. Bu yürüyüşlerde bahsettiğim şey o dürtü kontrolleri kritik. Bak arkadan gelen sesleri duyuyorsundur. Orada köpekler oh, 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 yes. Bak istediğin şey gördün mü? Sabitse, bir problem çıkarmadıysa, o da da sendeyse sev, ödüllendir onu. Bak bunlar öğretiler için kritik. Bak görüyor musun? Boşluk var tasmada. J çiziyor bu tasma. Bak alıyorum onu. John with me. Bak. Yavaş adımlarla. Yes.
Bak gene boşluk var. John. John. Aferin. Önceki derste ne dedim? İsmiyle, ayağınla yaz. Rehberlik edebilirsin bir köpeğe dönüşlerinde. Bak kritik. Bir köpeğe tabii ki de e, köpek ani hamle yaptı. Düzeltmeni hızlı yapmak zorundasın. Ya eylem başlarken yapacaksın ya da eylem gerçekleşme anında olması gerekir, tamam mı? Ama en tercih ettiğin şey şu olması gerekir. Eylemin başlarken düzeltmiş olman lazım. Bak tekrar John with me. Bak ufak adımlarla ilerliyorum. Sonra hızlanıyorum. Yavaşlıyorum. Yes. Sonra John with me. Bak. Up. Aferin sana. Şunda bile neye dikkat ediyorum biliyor musun? Bak oradan zıpladı, atladı. Bir gerginlik oluşturmadım tasmada. Yani kendi hızımı da doğru ayarladım. Yürüyüşü öğretirken çok düzeltmeye girme. Ya bak kritik konu ne biliyor musun? Bir köpeğin zaten sahibinin yanında kalmaya koşullanması gerekir. Ve bu koşullanmayı sağladıysan köpek zaten o çekme eylemine girmez. E sen beden hızını da ayarla. Öğreti safhanda. Bak sürekli yaptığın düzeltmeler bir köpeğin ya yanında olması gerekirken köpek ya bu düzeltmeyi emin ol şu tasmayı tutanın ben olduğunun çok net farkında. Bu yaptığın sürekli düzeltmeler de köpek emin ol zaten yanımda kalmak istemiyor olacak ve kendi de strese girip düzeltmeye uğrayacağını düşünüyor olacak. Bunu istemiyorum. Sen de bunu istememek zorundasın. Bunun için bak tekrardan kritik bir diğer konu ani yavaşla, ani hızlan. Dönüşler yap. Ama dönüşlerinde rehberlik et ona. Tamam mı? Bak John with me. Bak. Yes, fine. Bak. John. Eğer ki o da benden kaçsa ani düzeltme yapacağım. With me. Bak. Yes. Tasmayı öğretirken. Yes, fine. Bravo John'a. John, set. Yes. Tasmayı yani yürüyüşü öğretirken Ne kadar az baskı uygularsan o kadar iyi. İşin kritik noktası köpeğin dediğim gibi önceki derslerde beden uzunluğu, yani ön ayakları arka ayaklarınla bir insanın adım aralığı çok fark var. O köpek çok fazla kontrol etme ihtiyacı duyuyor. Yani kendisini. Bu emin ol insan gibi sürekli kontrol noktasında kalman problemli, yapamayacaksındır. Bunun için bedenini, beden hareketini doğru ayarla. Yani beden hızını ayarlaman gerekir. Veyahut bu kısımda e, asıl bakman gereken noktalardan bir diğeri, ani hızlanıp ani yavaşlamalar, dönüşler, bunlar kritiktir. Bak birçok köpek yürüyüşlerde problem yaşamasının en temel sebebi dürtü kontrolünü öğretmiyor olman. Bu bir. İkincisi, bir köpeğe aslında bilinmezlik yaratıyor oluyorsun. Yani keşfetmesine müsaade edeceksin. İnsanlar bunu gerçekleştirmiyorlar ama sen bunları anlatmak durumundasın. Ve bununla eğitmen gerekir. Bak oradan çocuklar geliyor. Kafa orada. Ama ben onu toparlayabiliyorum. John. John. Yes. Bak. İsmini duyduğunda odağını bırakıyor. Şimdi o bir Malinois. İzlemeye ihtiyacı var. Hayvanın ırksal aslında özellikleri de var. Bunlar kritik. Bak. O da oradaydı. Döndü gene. John, with me. Bak tekrar yapıyorum. Bak geliyorum. John, up. Yes. Hiçbir negatif yok. Ne kadar neg- az negatif, yani ne kadar az düzeltme o kadar iyi. Tabii ki de bunu bir alanda başlatıp sonra dış alanlara taşımanız gerekir. Ama bu hazırlık kısmında e şimdi farklı köpeklerin bulunduğu bir noktada, farklı uyaranların bulunduğu noktalarda da başlayıp devam edersen sokaktaki öğretinde çok daha aslında rahat ediyor olacaksın ve burada ne kadar az düzeltme yapıyorsan orada da aynı şekilde az düzeltme yapıyor olacaksın. Bak kontrol noktasında bundan önceki derslerde bitişi anlattığım kısım var ya, açıyorum. John, okey, oldu. Git köpek ol. Bak gitti. Buna da müsaade etmen lazım. Bunun için patlama noktalarını oluştur. Köpek sürekli bağlı kalacağını da veya sürekli bir şeye düzeltmeye maruz kalacağını da biliyorsa bu da aslında stres seviyesini arttırır ve seni çekmesine sebebiyet verir. Bak aferin John'a. Yes. Aferin sana John. Bunun için önceki derslerde anlattığım konular, işin başlangıç bitişi, dürtü kontrolleri. Bunlar hayatının, yani bir köpeğin öğreti kısmındaki en kritik noktalar. Bunun için tasmada ne kadar az düzeltme o kadar iyi. Ne kadar çok normali pekiştirme yaşamayacak mısın? Yaşayacaksın. Yani düzeltmen zaten öğrenilmiş alışkanlık dediğim bir kavram var. Köpek aslında aileden sana gelene kadar bazı bir sürü yanlış davranışı öğrenmiş. Sen bunlar için düzeltme yapmak zorunda kalıyor olacaksın. Ama konu sürekli tak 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 negatif de olman değil. Pozitif de ol. Sen beden hareketlerinde de normal ol. Enerjini kontrol et. Ne kadar beden hareketini, doğru hızını aslında beden hızını doğru ayarlayıp ona yardımcı bir kelimeyle işaretlersen o kadar ileriki safhada rahat ediyor olacak. O da köpek sahibi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.